Böbrek kistleri sıklıkla karşılaştığımız bir hastalık. Böbrek kistlerinin oluşum mekanizmalarında böbreğin içinde çalışan alanın bir şekilde tıkanması ve arkasında bir dar göllenerek orada kistik yapılar oluşturmasıdır. Bu kistik yapılar doğuştan olan hastalar çok ciddi olarak izlenmelidir. Bu hastalarda polikistik böbrek ya da medüller sünger böbrek dediğimiz iki tür hastalık var. Bunlarda böbrek dokusu kaybı oluşur. Tedaviler ve diyetlerle hastaları takip etmek gerekmektedir. Sıklıkla rastladığımız basit böbrek kisti dediğimiz hastalıklar vardır. Ultrason bu hastalıkları bizim için iyi sınıflamaktadır. Şüpheli bir alan görünecek olursak bir otopside bize uyarıda bulunur. Onun ileri tetkiklerini yapmak gerekir. Kontrastlı tomografilerle böbrek kist duvarında herhangi problem olup olmadığını görmek gerekmektedir. Genel olarak büyük bir çoğunlukla böbrek kistleri problemsizdir. Herhangi bir tedavi gerektirmez. Ama böbrek kist duvarında gelişecek bir lezyon varsa bu bir tümöral oluşum lehine değerlendirilip cerrahi tedavilerin düzenlenmesi gerekmektedir.